Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mount And Blade Warband'de kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Hadi bakalım. Gözler Harlos arıyor. Harlos burada yok. Ordum güçlendi ama. Ordudaki neredeyse çoğu kişi süvari şu anda. Ya sonra görüşelim mi? Vallahi her sefer... Aha, Culmar'ı almışlar lan. E gel. Ben şimdi seni yakalamaz mıyım? Aga ben seni direkt indireceğim ya. Senin o bana söylediğinden sonra kaçma şansın yok yani. Ya yine ne seferberliği ya. Suno'da mı? Tamam geliyorum. Aga bak bu Amere'ye dokunmayın. Harbi ağzınızı sıçacağım en sonunda. Al geldik Suno'ya. Neredesin? Raporda ne yazıyor başka? Bergit'e gideriz. Tamam Bergit. Lan! Oğlum mal mısınız? Harlos'un yanına niye gidiyorsunuz öyle? Hı. Harlos dediğin adamda kaç tane asker var? Tam 5 tane mi lazım? Bende o kadar şövalye var. Ver vereyim. Aga bu adamın askerlere bak. Nedir? İyi tamam. Ulan Harlos'a da olan yeminimi azat etmek istemiyorum. Herif bana çok destek çıktı. Ulan köyleri bırakın artık, bırakın. Geliyorum. Bak şimdi ağzınıza sıçacağım mesela, anladın mı? Kaçarı yok oğlum. 75 tane adam olsa ne olacak? Oha. Aga bunlar... Gel gel. Ordum. Bir beni takip etsene. Takip et beni. Beni takip et ne olur. Dur bekle, şu köyü korutmam lazım sana. Uskuru köyü. Oğlum adamlar orada kaç kişi? Tek girsek sıkıntı ya.
Kanka Uskur köyüne gider misin? Ya senin işini. Ben sana verdiğim şeyi yapmıyorum. Çok özür dilerim. Tamam hadi Allah'a emanetsin. Kendine iyi bak. Ben köyü kendi başıma kurtarırım. Gel lan buraya. Oğlum bak köylülerle savaşıyorum. Garip. Gel gel. Oğlum gel. Gel şöyle hafif çek. Oğlum kendine çek adamı. Ya handa yok mu şöyle eli kılıç tutmayı bilen biri? Kimsin sen? Arbaletli paralı asker mi? Tamam. Seni çok almayalım orada. Yok biz seninle denk düşeceğiz. Bir saniye beklesene beni. Şunları bir terfi edeyim hemen. Tamam hadi geçmiş olsun. Gireceğim aga. Hiç sıkıntı yok. Kaç kişi girebiliyorsak o kadar gireriz. Yo, bunlar böyle olma. Bu ne lan böyle kafanı? Gel lan. Senin tavrından da tasandan da bıktım usandım oğlum. Gel kim kimi indiriyorsa indirsin be. Yeter lan. Sen ve senin gibilerden sıkıldık oğlum. Yürüyün lan. Gücünüz köylülere mi yetiyor? İndirin lan. Hiçbirini sağ bırakmayın. Sen dua et. Ben paralı süvari grubu bulmuyorum. Bulsam ağzına sıçacağım. Kim varsa indirin. Esir de almayın. Al bakalım. Senin ordun ne kadar güçlü. Gel oğlum gel. Yeter lan. İndir. Kaçmaya başladılar bile. Al atlarla üstüne böyle çökerim adamı. Benim kaybettiğim savaş çok nadirdir yani. Güzel. Dokunamıyor bile. Paramparça oldu ordusu. Yeter be. Vallahi sıkıldım birader.
Güzel. Kazandık abi. Kalanları da indirirsiniz artık. Esirimsin zaten eşek herif. Seni Harlos'a götüreceğim. <laughs> İpneye bak. Tövbe estağfurullah, ağzımı açtırıyor ya. Hayır, neyine güveniyorsun ki? Ben onu da anlamıyorum mesela. Neyine güvenerek bana saldırmaya kalkıyorsun? Al, ordunun kralını topladık oğlum. Sen kimsin ya? Ah, bir şey değil. Bunlardan alabileceğim yer var. Maras Kalesi'ne bir gidelim bakalım. Mesela çok ordu maaşı var ama şunları düşsen. Ama şeylerden çok fena geliyor oğlum ya. Şehirlerden baksana. Emcükliyoruz resmen, şu hale bak. Korkunç para geliyor. Kral Gus'a. Hayır ya, yanlışlıkla yaptım.
You there! Stop!
Ben şey yapmayacaktım ki. Ben niye böyle bir şey yaptım ya? Bir kuşatacaktım, bir şey talep edecektim alt tarafa. Hayır, teslim olmak istemiyorum. Gel. Allah'tan çapulcu ordusu var. <laughs> Oy, you there. Stop. Oğlum öl artık ha. Tamam mıdır? Bu da Bu kadar mı? Şimdi çaktırmadan bir sinyal atacağız. Hadi bakalım bir Kral Gus'u göreyim. Ne haber lan? Sen bizdensin değil mi? Tamam. Aga sen İnşallah elimizi yüzümüze bulaştırmayız ama. Neyse dur, bence hiç böyle yapmayalım. Ben seni nasıl kurtarayım biliyor musun? Kuşatayım, bir de kumandanla görüşme talep edeyim. Kanka ne kadar dayanabileceksin ki bana karşı? Asker göndersem 2 güne yıkacağım zaten mekanı. Ha. Bir şey diyeyim, bunlar bir çıksa çıkışta beni alırlar ama. Oğlum orduyu da dağıtmak istemiyorum. Han'a gideceğim, adam alacağım, bir daha saldıracağım. E gel. Burası bu arada Rodok Kralı'nın tek mekanı ha. Oğlum kaleyi ver gideyim. Aga siz böyle ama 3 kişi sadece kalırsanız adamlar 150 kişiyle geliyor. Sıçar ağzımıza. Şu hale bak.
We can do this the easy way or the hard way.
Ulan al parayı al. Hayvan herif al. Rahat bırak beni. Ben de görmedim ya. Çok feci boşluğuma geldi.
Bir konuşalım. Heh, talimci. Al. Kanka talimciyle yön bulma. Orduları geliştireceksin. Ben başka bir şey istemiyorum senden. Rolf aynı şekilde senden de aynı performansı bekliyorum. Güzel dostum benim. Benim grubu geliştirin yeter bana. Çiftçi değil mi o? Gel. Ben sana yardımcı olurum. Hadi gidiyorum. Golumlar köyü nerede lan? Ha şurası. Git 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 git. Arbaletçi mi yapsaydık acaba? <laughs> Neyse. Aga alırız herhalde ya. Ordunun yarısı hala güçlü çünkü. Çiftçiler de bize destek oluyor ayrıca. Gerçi çiftçinin destek olmasından ne olacaktı? <laughs> Buradan da çıkamıyorum değil mi? Gidin abi, ne kadar adam varsa alın gelin ya. Aman. Hadi bakayım. Çavuşları falan yapacağım şimdi. Oğlum ben kafaya taktım. Ben burada krallığına var ya bela olacağım. <laughs> İçeride çok bir adam da yok da biz girip alamıyoruz mekanı. Sıkıntı orada. Ben Lady'yi ziyaret edecektim ama gene Reyvadin'e gidiyorum.
Aga benim servet de 10 numara yalnız ha. Pardon. Nedime'yi ziyarete gidelim bakalım. Ya hanımım gel senle evlenelim. Zenginim. 10 numara maraşellik yapmışlığım da var. Bak yarın öbür gün kral da olabilirim. De ben bunu buradan alayım ya. Siz karakterlerin yüzünü göremiyorsunuz. Yani daha ne istiyorsun hanımım, anladın mı? Ya senin abin kimdi? Hayda. Bekle, abinle konuşacağım şimdi. Sancağını bulmam lazım. Oğlum nerede senin abin? Karindi köyü, okey. Buldum. Gel buraya gel. Aga senin abin seni bana vermeyecek herhalde. Yok baba, bu adam manyak ya. Yok aga, ben seninle kafayı bozdum ya. Bizimkiler de çıkmış sefere. Ya sen bana kralın yerini söylesene. Praven şehrinde. Ha, ben Praven'e bir diyeyim. Bir kendisiyle konuşayım. Biz böyle olmayacak ya. Kralım.
Harlos da beni seviyor da yeter da. Ben de şu haydut sürülerini dağıtayım bari madem öyle. Birazcık dağıtalım. Yoksa bizimkiler morali falan iyicene bozdu. Baharat var lan. Oha. 1056 dinara satıyor. Aga sen neymişsin be? Altın mı satıyorsun o ne? Ay hana bir gireyim. Adam bulayım hadi. Geliyorum. Bekle. Benim bunları yakalamam lazım. Yakaladığım gibi parçalayacağım çünkü. Şunu yakalarım anca. Aga yapma. Ver peşine. Hadi al buyur. E kral sen de gel artık yani. Yoksa seni harbi alacağım direkt çünkü. Aga efsane para akıyor şu an bize var ya. Yok aga ben gideceğim, kim varsa kılıçtan geçireceğim şunu. Yürü gidiyorum. Giderim tek başıma, kim varsa dalarım alırım ya. Üf, bunlarla mı uğraşacağız? Kalenin kaç askeri var? Aga bu kalede de niye bu kadar asker var? Oğlum Harlos'un derebeyi falan mı yok? Niye bu kadar herkesi şey yapıyor? Ha, harbi derebeyi yok adam gibi. Svada'ya bak. Rodo'ya bak. İki kale var sadece. <laughs> Gel. E gelin oğlum, kaç kişi çıkacak? Sultan Hakim çıkmadığı sürece benlik bir sıkıntı yok. Ben her türlü fight'a okeyim şu an. Kazanacağım da. Oğlum birinizi yakalayayım bari ya. Heh. Dur.
Kaç. Kaç kaç kaç. Şunu yakala. Gel lan buraya. Ya gel gel, ne olur öldür. Alın lan şunun aklını. Paşaya bak, yürek yemiş. Beni indirecek aklınca. Ya gel kanka indir. İndir bakalım. Bunlar şövalye mi ne bu? Şövalye gibi de durmuyor da. Hain köpek. İndirin arkadaşlar. Kim varsa alın aklını. Ben şimdi size bir yer de aldıracağım. Ama bu böyle bitmeyecek zaten. Ben kafaya koydum. Bir kaleyi bir çökeceğim. Adam dahi bir okçu yetiştireceğim oğlum. Bekleyin siz, okçu yetiştireceğim. Belki şu an o kadar güçlü değilim. Ama bu hiçbir zaman güçlü olmayacağım anlamına da gelmez. Namımı yayıyorum. Oğlum adamı niye... Bu kont değil mi lan? İndirin şunu. Tamam, bu da bayıldı. Bir adamları kalmış. Tamam, kazandık. Tam daha var mı adam? Şu an tek rakibim Sultan Hakim. Gel buraya. Gel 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 gel. E kanka şimdi ayıp anasını satayım ya. Hiç arbaletçi de yok ki bizim kadroda. Aga şu Sultan Hakim sıkıntı ya. Sadece tam memlüğü falan yok ama ordusu gene sıkıntı. Ben buna teke tek de giremem yani böyle rahat bir şekilde. Şuraya bak, beni takip ediyor bir de. Neyse dur, Veyyah Kalesi'ne adam atalım şimdi. Başımıza iş alacağız. Hop hop, ne oluyor lan? Geldim. Benim çok şiddetli bir şekilde şey yapmam lazım. Abi gireceğim. Tamam mı? Okçu kas, kale kuşat. Bu kadar. Kral Arlaus vermedi mi? Kardeşim bağımsızlığımı ilan ediyorum. Bu kadar basit. Ama Harlous'a da onu yapmak istemiyorum. Herifle mesaim var bayağıdır ya. Aga bunlar bayağı kalabalıkmış ya. O değil de. Bunları almak sıkıntı yani. Daha neyse bizimkiler de girdi de. Ya şeytan diyor git. Şeyden yeminini boz. Harlous'tan git. Tek başına sakin sakin takıl.
Bizimkiler başladı. İndiriyor adamlar tek tek. Kazandık zaten, şuraya bak. Paso şövalyeyle geziyor. Sadece oyun şeyi adil yapmıyor ama mesela atıyorum ben çıkıyorum. Tamam mı? 50 tane adamla benim 80 adamım var. Ben o 80 adamı aynı anda kullanamıyorum. Kullansam sıçacağım ağzına mesela. Kullanamıyorum. Bana 30 adam veriyor. Herifin orada 400 kişilik ordusu var. Adam alıyor 30 tane. 300 kişiyle geliyor. Ben gelemiyorum. Bu savaş bayağı uzun sürebilir. Aldım kargıcıyı. Ha yok lan, Lordmuş bu. <laughs> Şu ata binebiliyor muyum? Oo, bir dakika. Bunlar iyi fight döndürüyor da. Bakalım benim kadar iyi döndürebilecek misiniz? Beyler neredesiniz oğlum? Yok oldunuz hepiniz. Benim takım nerede? Benim ordu nerede? Benim ordu kaçanları kovalamaya gitmiş. Bu kadar şey yapmasaydın kral. Aa, kaçıyorlar lan. Aga bir çık sen de. Atın geri vitesi yok işte. Ya bir yürü git sen de. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye hemen açıyorum. Baskın yedik. Geldim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tamam. Güzel, aldım onu da. Tamam, buradan daha ekmek çıkmaz ya. Neyse durun bakalım. Başladık bir kere. Güzel. Kalanları da indirirsiniz ya. Hadi git. Kaybol. Tamam neyse, bu videoluk bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.